Evet gençler, yine Kim Milyoner'de çok güzel bir soru. Seyircinin maalesef gittiği an. Ee, kırmızı bakın arka, arka taraf. Hangisi en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu, en iyi senaryo Oscar ödüllerini kazanmış bir filmdir? Ee, bu benim kızımın e, İngilizce ödevi olarak yaptığı bir filmdi. Kuzuların Sessizliği, bakın en iyilerin hepsi yani film, yönetmen, erkek oyuncu ama maalesef gitmiş. Kuzuların Sessizliği çok güzel bir film. Kuzular da nedir? Omurgalılardır, memelilerdir. Ama tabii e, bununla ilgisi yok. Belirgin bir işin, işlemin, yarışmanın veya teknik alanda belli bir işin kısa süre içerisinde ölçmek amacıyla kullanılan alet hangisinin sözlük tanımıdır? Kısa süresini e, bir işin kısa süresi diyor. Kronometreyle biz bunu yapıyoruz. Termometre sıcaklık ölçüsü, dinamometre basınç, klinometrede artık ne ölçüyorsa. Burada ne demiş? Kül Kedisi adlı masalın en bilinen versiyonunda Kül Kedisi'nin katılmış olduğu baloyu ne zaman terk edip eve dönmesi gerekir? Gece yarısından sonra, yoksa balkabağına dönüşecek. Evet, burada sorular koptu. Nerede koptuk acaba? Şuradaydık galiba. Kronometreyi yaptık.